yüz on birinci Bölüm. Geceleyin müşriklerin dönüp gelmesi ve bir suikast yapması ihtimaliyle Resulullah Efendimizin evinin etrafında nöbet beklendi. Evlerde yakılan ateşlerin başında yaralar temizlendi, sarıldı. Sevgili Peygamberimiz akşam ve yatsı namazlarına Sa'd bin Muaz'la Sa'd bin Ubade'nin yardımıyla onlara dayanarak çıktı. Efendimizin vücutça bu derece yorgun olmasının yanında ruhen çok daha fazla yorgun olduğu da bilinen bir gerçekti. Bu arada Mekke yoluna devam eden müşrikler ilk molayı Akik denilen yerde verdiler. Baş başa vererek bir durum muhakemesi yaptılar. Bir zafer kazanmış, Bedir'in intikamını almışlardı. Ama zaferin doruğuna ulaştıktan sonra asıl öldürücü darbeyi vuracak hale geldikten sonra da muharebeyi bırakıp gelmeleri akla mantığa sığacak şey değildi. Şayet bu darbe vurulmayacaksa neden buralara gelinmiş, neden bu kadar insanın ölmesine sebep olunmuştu? Kendilerinden de birçok insan kalmıştı Uhud'da. Ebu Süfyan'ı sıkıştırıyorlar. Bir defa elimize geçirmişken köklerini kurutmadan bırakışımızın sebebini açıklar mısın? Diyorlardı. Biz buraya niçin gelmiştik? Mağlup olduğumuz için mi bıraktık savaşı? Adamları koyun boğazlar gibi kesebilecekken neden döndük gidiyoruz? Göreceksin onlar yarın tekrar kuvvet bulacak. Başımıza bela olacaklar. Bu ve benzeri sözler karşısında verecek cevap bulamıyordu Ebu Süfyan. Bir hata, hem büyük bir hata işlemiş, intikam alındı, bu ders onlara yeter diyerek dönmüştü. Halbuki böyle bir fırsatı değerlendirmiş olsa, Müslümanları bir daha ayağa kalkamayacak hale getirmesi zor olmayacaktı. Ebu Süfyan'ın alnından dökülen terler, içine düştüğü bocalamanın alametleriydi. Safvan bin Ümeyye arkadaşları gibi düşünmüyordu. İkinci bir karşılaşmanın yine zaferle biteceğini ben kabul edemiyorum. İbn-i Selül'le dönen ve halen Yesrib'de bulunup da muharebeye hiç katılmayanlar intikam sevdasına kapılıverirse diyordu. Ne olur kapılıverirse? Bizi pişmiş tavuk gibi yerler. İleri geri söylenen sözler bir neticeye bağlanamıyordu. Artık akşam olmuş, istirahate çekilme zamanı gelmişti.
Saatlerce kılıç sallayan ve yol yürüyen insanların gecenin bu saatinde tekrar Medine'ye kadar gitmeleri imkansızdı. Akıllıca bir karar verebilmek için sabahı beklemekte fayda vardı. Diğer taraftan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de müşriklerin dönüp gelivermesi ihtimalini göz önünde bulunduruyorlardı. Sabah namazını kıldıktan sonra Bilal, Resulullah Efendimizin emridir. Düşman takip edilecektir. Ancak dün savaşa katılmayanların bu yapılacak sefere katılma hakkı yoktur diye bağırarak Medine sokaklarını dolaştı. Tam bu sırada Peygamber Efendimizin yanına gelen bir tacir, Medine'ye henüz geldiğini ve yolda mola vermiş olan Ebu Süfyan ordusunun Medine'ye tekrar dönüp dönmeme konusunu müzakere ettiğini haber verdi. Kazanılmış olan bir zaferi sebepsiz yere yarıda bırakıp döndüklerinden dolayı birbirlerini kınadıklarını anlattı. Seyyidül Enbiya Efendimiz tarafından verilen kararın doğruluğunu tasdik eden bir haberdi bu. Dün alınan yaraların sarılması bile tamamlanmış değildi. Bununla beraber tutulacak bir başka yolda yoktu. Muharebeye katılanlardan hiç kimse, "Savaşa katılacak halim mi var benim?" demediler. Derhal kalkıldı ve Resulullah Efendimizin şerefli sancağının altında toplanıldı. Bu seferin yüzyıllar ötesine bıraktığı tatlı hatıralardan biri de Abdüleşeloğullarından iki kardeşe ait. İki kardeş de yaralı, birinin yürümeye bile takati yok. Binip gidecekleri bir binek mevcut değil. Tek çare yürümek. Bu durumda yarası az olan diğerlerini yüklendi ve yoruluncaya, daha ileriye gidemeyeceğine kanaat getirilinceye kadar götürdü. Ağır yaralı olan yokuşun birini sırtta, diğerini kardeşine dayana dayana yürüyerek geçti. Fakat sabahleyin başlayan yolculuk bittiği ve Peygamber Efendimizin huzuruna ulaşıldığı vakit Bilal yatsı ezanını okumaya hazırlanıyordu. Ya Resulallah, ben Uhud'a katılamadım. Çünkü babam burada kalmamı ve kız kardeşlerime göz kulak olmamı emretmişti. İzin verirsen bu sefere ben de katılmak istiyorum. Cabir bin Abdullah'ın bu samimi arzusu Resulullah Efendimiz tarafından kabul edildi. Uhud'a katılmadığı halde bu sefere gitmesine izin verilen tek insan Cabir'di. Ve pazartesi sabahı yola çıkıldı. Efendimiz yine zırhını giymiş bulunuyordu. Görünen sadece gözleriydi. altı yüz otuz kadar ve çoğu yaralı askerle yolculuk başladı.
Nebiler Serveri Efendimizin yerine yine Abdullah bin Ümmü Mektum namaz kıldıracaktı. Sancak Efendimizin amcasının oğlu Yiğit Ali'nin elindeydi. Medine'den sekiz mil uzaklıktaki Hamraül Esed adı verilen yere kadar yürüdüler. İlk mola orada verildi. Bak şu adama! Bu söz söylenirken uykudan yeni uyanan fakat üzerine çöken uyuşukluğu bir türlü gideremeyen bir adam can korkusuyla yerinden fırladı. Kaçmaya başladı. Gelenlerin kimler olduklarını bir anda anlayıvermişti. Yaralı olmayanlar onun ardına düştüler. Adam ölüm korkusuyla kaçıyordu. Dinlenmiş bir insan olarak koşmaktaydı. Ardındakiler on beş kilometrelik bir yolun yorgunluğunu taşımaktaydılar. Bu yönüyle kaçan adamın iyi bir talihe sahip olduğu söylenebilirdi. Ancak kovalayanların sayısı bir değildi. Bu sebeple de kovalamaca fazla sürmedi ve ensesine yapışan bir el onun hızını kesti. Vay vay vay! Demek şair Ebu Azze ile müşerref oluyoruz. Kurbanın olayım ey Asım, bırak yoluma gideyim. Biz gelmeden gitsen olurdu. Fakat artık gitmene izin yok ey Ebu Azze. Ebu Azze hala ensesini bir mengene gibi sıkmakta olan elin komutası altında Nebi-i Ekrem Efendimizin huzuruna kadar yürüdü. Ömrü boyunca bu kadar heyecanlandığını, bu dereceye şaşırdığını, hatta böylesine kin ve nefretle dolup taştığını bilmiyordu Ebu Azze. Hissettiği korkunun derecesi anlatmakla bitecek gibi değildi. Kendini savaşa kızıştırmak için bırakıp gitmişler. Uyandırma lüzumunu bile hissetmemişlerdi. Şu anda onlara ve özellikle Safvan bin Ümeyye'ye ve Cübeyr bin Mutim'e yağdırdığı lanet bir orduya bile rahatça yeterdi. Bildiği en ağır küfürleri onların ardından postalıyordu. Daha sonra içini bir pişmanlık doldurdu. Bir tek kuruş alınmadan hayatının bağışlandığı günleri hatırladı. Kendisinden istenen sadece dilini tutmasıydı. Hayatını bağışlayanlara bile bile ihanet etmenin cezasını belki bu defa gerçekten hayatıyla ödemek zorunda kalacaktı. Bu belayı başına kendi elleriyle doladığını düşündükçe deliye dönüyordu. Kederin, pişmanlığın, korkunun, kin ve nefretin ördüğü bir mahzunluk çerçevelemişti yüzünü. Bre sersem, sana mı kaldıydı hayatını bağışlayanlara karşı ordu toplamak? Yuh olsun senin aklına da diline de demekten kendini alamıyordu.
Resulullah Efendimizin huzuruna vardığı zaman Ebu Azze'yi tatlı bir ümit sarıverdi. Yalvarıp kendini bağışlatma imkanını bulabilirdi. Ya Muhammed, ben Uhud Savaşı'na kendi arzumla çıkmadım. Zor altında kaldım. Bu defada beni bağışlamanı diliyorum senden. Ebu Azze'nin bu sözleri hiç müsbet tesir yapmamıştı. Ağlamaklı bir sesle sözlerine şöyle devam etti. Hem benim bakıma muhtaç kızlarım var. İzin verirsen hayatımın geri kalan günlerini onların bakımıyla tüketeyim. Yemin ederim ki bir daha senin aleyhine tek kelime konuşmayacağım. Ebu Azze'nin bu sözü doğruydu. Resulullah Efendimizin aleyhine olmak üzere tek kelime sarf etmeyecekti. Çünkü artık hayatının son saniyelerini yaşamaktaydı. Çünkü ecel gelmiş, yakasından yapışmış bulunuyordu. Resulullah Efendimiz onun sözlerini sonuna kadar dinledikten sonra cevap verdi. Vallahi artık yüzlerini Mekke'ye süremeyeceksin. Muhammed'i ikinci defa aldattım diyemeyeceksin. Mümin bir yılanın deliğinden iki defa ısırılmaz. Kalk ey Asım, vur boynunu bunun. Ebu Azze, kurtuluş ümidinin kalmadığını anlamıştı. Dizlerinde bir titreme oldu. Gözleri kararmıştı. Asım'ın eli belindeki kılıcına sarıldı. Önce havalanan ve sonra bütün hızıyla inen kılıç, yere diz çöktürülmüş olan Ebu Azze'nin boynunu taze bir hıyar gibi kesip geçti. Kumların üzerine top gibi yuvarlanan baş ve onu tutanların sürükledikleri başsız ceset artık bir araya getirilse de işe yarayacak değildi. Yerde hala kasılmakta olan bu baş sanki o cesedin omuzlarında taşınmamıştı. Geceyi orada geçireceklerdi. Resulullah Efendimiz ordunun toplanmasını emretti. Geceleyin pek çok ateş yakıldı. Bundan maksat büyük bir ordunun gelmekte olduğunu anlatarak müşriklerin gözlerini korkutmaktı. Huza kabilesinden Mabet isminde bir adam Mekke'ye gitmek üzere yola çıkmıştı. Konak verilen yerde Resulullah Efendimiz'i gördü, yanına geldi. Geçmiş olsun dedi. Huza kabilesi Müslüman olmamış, Mabet de henüz İslam dinini kabul etmemişti. Bununla beraber kabile olarak Peygamber Efendimiz'e karşı hürmet ve sevgileri vardı. Bir müddet sohbet ettikten sonra vedalaşıp ayrılan Mabet, Revha denilen yerde de Ebu Süfyan'la görüştü. Ebu Süfyan onun Müslüman olmadığını biliyordu.
Ne gibi haberlerin var bize ey Mabet? Neler anlatacaksın bize? Mabet ciddi bir ifadeyle. Anlatacağım şeyler sizi memnun etmeyebilir ey Kureyş'in büyüğü. Nedir bunlar? Muhammed'in Medine'den büyük bir orduyla yola çıktığını biliyorum. Uğranılan mağlubiyetin acısını sıcağı sıcağına çıkartmak, cumartesi günü uğradıkları felaketin daha fenasını size tattırmak için bütün Yesrib halkı el ele vermiş halde. Tahmin etmem ki bu defa onların karşısında dayanabilirsiniz. Ey Mabet, neler söylediğini biliyor musun sen? Biz onlarda kıpırdayacak hal bırakmadık. Bundan emin olabilirsin. Siz Yesrib halkının hepsi Uhud'da bulundu diye kendinizi avutuyorsunuz. Ama hakikat öyle değildir ve siz bunu öğrenmek için fazla beklemeyeceksiniz. Neredeler dersin? Kesin bir şey diyemeyeceğim. Ben onları Hamraül Esed'de gördüm. Öyle zannediyorum ki siz buradan ayrılmadan atlarının alınları gözlerinize ilişir. Daha sonra Mabet onlarla da vedalaştı ve Mekke yolunu tuttu. Bu sırada Medine tarafına doğru yol alan küçük bir kafile daha Revha'ya ulaşmış bulunuyordu. Ebu Süfyan onlarla bir iki söz etmeden duramadı. Nereye gidiyorsunuz? Yolumuz Yesrib'e doğrudur. Yeni adıyla Medine'ye gidiyoruz. Ne yapacaksınız? Yiyecek bulma derdindeyiz. Size bir teklifim var. Nedir ey Kureyşli? Size söyleyeceğim sözleri Muhammed'e ulaştırabilirseniz, ben de Ukaz panayırına geldiğinizde develerinize kuru üzüm yükleyeyim. Teklifimi kabul ediyor musunuz? Elbette, böyle bir teklifi geri çevirmeyi düşünmeyiz. O halde Muhammed'i bulun ve ona, Ebu Süfyan'la görüştük. Tekrar sizin üzerinize yürümeye, hepinizi kılıçtan geçirmeye karar vermişler deyin. Evet, yapacağınız işin hepsi bu kadardır. Adamlar memnuniyet dolu gözlerle birbirine bakıştılar. Bir çift lafı söylemenin insana getireceği zahmetten söz edilemezdi. Kaldı ki kendileri de zaten o tarafa gitmekteydiler. Peki ey Ebu Süfyan, bu söylediklerini aynen Muhammed'e ulaştıracağımızdan emin olabilirsin. Siz de çuvallarınıza üzümün doldurulacağından şüphe etmeyin. Unutmayın, Ukaz'da buluşacağız. Böylece yapılan pazarlıktan sonra adamlar Medine yolunu tuttular. Ebu Süfyan ordunun ileri gelenlerine döndü. Sizler ne diyorsunuz, görüşünüz nedir? Dedi. Safvan bin Ümeyye ilk sözü söyledi. Ben Mekke'ye gitme taraftarıyım. İşi tadında bırakmakta fayda görüyorum. İntikamımızı aldık ve onlara yeterli bir ders verdik. Mabet tarafından verilen haberler doğru çıkarsa işin sonunun nereye varacağı bilinmez. Mekke'ye zafer kazanan mağluplar olarak varmayı düşünmüyorum. Ebu Süfyan, Safvan'ı takdir eden bir sesle, Ben de aynen senin gibi düşünüyorum ey Ümeyyeoğlu dedi ve daha sonra sesini yükselterek, derhal yola çıkıyoruz, vakit geçirmeden hazırlık görülsün diye bağırdı. Ama ey Ebu Süfyan! Ebu Süfyan kimsenin itiraz etmesine tahammül edemez bir sesle, siz kazandığımız zaferi küçümsüyorsunuz. Ben elde ettiğimiz bu şerefin kaybedilmesine taraftar değilim diye bağırdı. Ordunun hareket etmesi için fazla bir zamana ihtiyaç yoktu. Hemen yola çıktılar. Bundan böyle bir daha Medine üzerine yürüme sözü edilmeyecekti. Savaş genel anlamıyla herkesi memnun etmişti. Bununla beraber bu zafer kendilerine de pahalıya mal olmuştu. Uhud topraklarında birçok Mekkeli'nin cesedi kalmıştı. Hele Abdüddaroğulları bir bakıma tükenmişti. Kocasını ve oğlunu peş peşe kaybeden Sülafe hala dişlerini gıcırdatıyordu. Zafer kazanılmış bile olsa yakınlarını, sevdiklerini savaş alanında bırakıp dönmek hoş bir şey değildi. Ebu Süfyan hayatından memnundu. Bir yıldır aynı evde iki yabancı gibi sürdürülen bekar aile hayatı artık sona erecek. Evli olmanın tadını çıkaracak, Bedir'den beri kendisine yüz vermeyen Hint'le bir yatakta yatma mutluluğuna erecekti. Yolculuk, Bedir günü kaybedilenlerin intikamının alındığını anlatan şiirler eşliğinde devam ediyordu. Kureyş'in kahramanlığı dile getiriliyor, Medinelileri Uhud eteklerinde perişan şekilde bıraktıkları anlatılıyordu. Kadınlar ellerindeki defleri patlatırcasına vura vura çalıyor, neşeli seslerle şarkılar söylüyor, ara sıra kıvrak danslarla yolculuğa renk katıyorlardı. Boyunlardaki gerdanlıkların artık kokmaya başlaması onları tiksindirmiyordu. Hatta bu kokular onlara dile getirilmesi güç olan heyecan dolu duygular veriyordu. Gerdanlıklar ara sıra arkadaşlara gösteriliyor, plandan aldım sözü de ilave ediliyordu. Aydınlığa Doğru programımızın yüz on birinci bölümünü dinlediniz.